Şimdi sırt üstü rahatça uzan. Avuç içlerin semaya açık. Gözlerini yavaşça kapat. Burundan derin nefesler al ver. Her nefes alışında kalbinin üzerinde bir noktaya odaklan. Kalbinden, o noktadan nefes al ve ver. Şimdi birlikte derin bir rahatlama nefesi alacağız. Tüm nefesini boşalt. Başlıyoruz. Al. 2, 3, 4. Tut. 2, 3, 4. Ver. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tut. 2, 3, 4. Kendi doğal nefesine dönebilirsin. Bariyerlerini aşağı indir. Bariyerlerini aşağı indir. Bariyerlerini aşağı indir. Olasılıklar senfonisi çalış. Olasılıklar senfonisi çalış. Olasılıklar senfonisi çalış. Şimdi olduğun yerde enerji alanını genişletmeye başla. Genişle. Yüksel. Odanda genişle. Dünya üzerine yayıl. Genişle. Gelecekte ve şimdi bu meditasyonun katkısını alabilecek bilinci oluştururken hangi farkındalığa sahip olabiliriz? Buna engel olmasını sağlayacak her şeyin yakıp yıkıp yaratımını iptal ediyoruz. Bu andan önce bilinçsizce ve bilinçli olarak oluşturduğum yargı, sanrı, zan, inanç kalıpları, endişe, korku, kaygı, olumsuzluğa dair kalıpların yaratımını yakıp yıkıp iptal ediyoruz. Bu andan itibaren neşeyi, mutluluğu, gülümsemeyi, saf sevgiyi, kutsal birliğimi, bedenimi, ruhumu, bilincimi, hücrelerimi seçiyor, aktif ediyorum. Bu andan itibaren kalbimin sevgiyle genişlemesini seçiyor, aktif ediyorum.
Bu andan itibaren ilahi ışıkla bir olmayı, her şeyimle tam ve bütün olmayı, ışık olmayı, yaratıcımın her zerremde benimle olan nuruyla genişlemeyi seçiyor, aktif ediyorum. Bu andan itibaren sevgiyi seçiyor, sevgiyle genişliyorum. Bu andan itibaren saf sevgiyi seçiyor, saf sevgiyle titreşiyorum. Bu andan itibaren huzuru bakmadan hissetmeyi, görmeden sevmeyi seçiyor, saf sevgiyle genişliyorum. Bu andan önce yarattığım olumsuz düşünce ve kalıpların yakıp yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Bu andan itibaren yeni beni seçiyor, umudu, sevgiyi, birliği, bütünlüğü, huzuru, neşeyi, mutluluğu, dinginliği sevgiyle seçiyor, genişliyorum. Işık olmayı seçiyor, genişliyorum. Ey sevginin gerçek sahibi, saf sevgiye niyet ediyorum. Sevgi dolu kolektif bilinçle uyumlanmayı seçiyorum. Bir oluyor, bütünleşiyorum. Farkındalığa niyet ediyorum. Farkındalığım yükseliyor. Açılmaz sandığım tüm kapılar bana açılıyor. Sonsuz olasılıklar deryasında genişliyorum. Sonsuz olasılıkları neşeyle, huzurla, kolaylıkla karşılamayı seçiyor, kabul ediyorum. Yeni beni, her şeyimle tam ve bütün olan beni seçiyor, şükranla kabul ediyorum. Her şeyin sahibi olan Rabbim, yeryüzünde ışığın olduğunu fark ediyor, kabul ediyorum. Sevginin gerçek sahibine selamlar olsun.